Bismillah diyelim. Mehmet'im, gönül çok acayiptir. Gönül Allah'ın nazargahıdır. Mürşitlerin nazarına Allah Celle Celaluhu yaratırsa sebep gönül işidir. Nefis laf dinlemez, söz dinlemez. Akıl ikisinin arasında gezer. Eğer gönül bağı kurulmuşsa bir kimsenin alametler taşır. Bir mürşid-i kamilin gönlünden feyiz alan bir kimse nefsi, aklı daim kullanamaz. Yani o kimse kalbine devamlı ilham ya da ervah üzerinden devamlı akar bilgi. Devamlı. Suyu kesilmez. Yeter ki aklı nefsine tabi olmasın. O olduğu zaman hepsini keserler. Musluklar bilirsin. Musluklarda böyle çeviriyorsun, sağa çeviriyorsun, açılıyor, sola çeviriyorsun, kapanıyor ya. İşte nefis musluk gibidir. Yani ona akıl verdiği zaman insan o ne yapıyor? Çeviriyor. Nereden çeviriyor seni? Gönülden. Yani aklı gönülden beri ediyor, çeviriyor. O zaman insan nefsani oluyor. Yani sevimsiz. Ama tabii insan bunları bilmediği için, kendince ibadetine güvendiği için bunlar aklına gelmiyor. Mehmet'im, bunlar aklına gelmiyor. Halbuki bak nasılmış gördün. İnsanoğlu böyledir. İnsanoğlu böyledir Mehmet'im. Halbuki gerçekler ne acayip değil mi? Ama insan bu gerçeklere ulaşmadığı zaman yalan dünyada kalıyor. Yalan dünyada kalıyor. Kendince bir gerçeği var ama o gerçek hakiki gerçek değil. Gönül çalışmadıkça o akıl gönüle dönmez. Nefis onu bırakmaz. Sandırdıkça sandırır, batırdıkça batırır. Ha. Ama gönül insanın bağlanırsa Yaradanına, işte o zaman işler değişir Mehmet'im. İşte o zaman işler farklılaşır. İşte o zaman insanı Allah Celle Celaluhu korur. Koruması da böyle olur. Mürşidin ervahı üzerinde olur. Mürşidin ervahı yetişir. Gelir, sofiyi nefsine tabi kılmaz. İşlerine müdahale edilir. Hatırla, emir alemi beden emrediyor, namaz kıl. Aynı emir aleminden ne geliyordu bedene? Nefse tabi olmuş akıllı adam da, o da istiyorsa bir günah, bir şey, ne yapıyordu? Beden onu da yapıyordu. Aynı beden. Yani şaka gibi değil mi? Bir insanda bir kişilik olması lazım. İbadet yapıyorsun, itaatin yok. Burada bir gariplik yok mu? İtaat ediyorsun, şeyin yok. İşte buradaki gariplikler bunlar Mehmet'im benim. Anladın mı? Bunlar gariplikler, bunlar sebebi bu. İnsan yar ve yardım aldığını uyanamıyor. Benlik öyle insanı perişan ediyor. Aklına güveniyor.
Aklına güveniyor, mahvoluyorlar. Akla güvenmeyeceksin. İşte gönül o yüzden insanı aldatmaz. Akıl insanı perişan eder. Sandırdıkça sandırır ha. Dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Gönül seni unutma. Sıhhatli limana ulaştırır. Akıl seni nefsiyat terbiye tezkiye olmadığı için perişan eder. Şimdi ikisi bir anda olmayacağına göre Allah ne yaratmış? Gönlü yaratmış. Onun bekçisini yaratmış değil mi? Onun emanetçisini de yaratmış Allah Azze Celle Celaluhu. Bak ama ne güzel işlemler dönüyor. Eğer insan bu bilgilere ulaşacaksa muhakkak gönüllü olacak. Sandığı zaman insan bu bilgileri onlarda tesir etmez. Aldığını zannettiği için sanacak ki aa ne güzel anladım. Böyledir bu işler. Gönül kap gibidir. Devamlı dolar. Neyle dolar? Nasihatla. Nasihat neydi? Bilgidir, bilgi. Hangi bilgi bunlar? Ehli sünnet bilgisi. Bunları böyle Allah yaratıyor. Öteki türlü fıkıh, akaidin belli kısmı kitaplardan, ehli sünnet ve cemaat alimlerinden. Özellikle hangi cemaate bağlıysan kendi cemaatinin yayın organlarından alacaksın. Bunlar öyle ama ilahi muhabbetten Allah Celle Celaluhu neyi saklamış, neyi veriyor artık? Bilmediklerini öğretiyor. Anladın? Güzel yanı bu. Bilmediklerini öğretiyor. Şu andaki gibi yani yaratıyor. Yaratıcı Allah. Hem Allah'ı da bilmeye başlıyor insan. Önceden Allah'ı bildiğini zannediyor. İsmi Azam'ı şeyi biliyor ya, isim yazısı var ya, öyle zannediyor. Zihnindeki bildiğini bilme zannediyor. Yaradan'ı bilmek teferruatlıdır Mehmet'im. İlmi yakınlık şartı koşulmuş. Yani iman, taklidi iman, tahkiki iman diye belirtilmiş. Bunlar tabi idrak edilmediği için taklittekiler sanıyor ki ben Rabbi biliyorum. Halbuki bilmiyor. Rabbi bilmek çok teferruatlıdır. Mutmain de üzeri var Mehmet'im. Rabbi bilmekte mutmain üzeri de var. Yani çok dereceli katmanlıdır. Mutmaine ulaştıktan sonra bilme başlıyor. Sonrası daha çok oluyor. Bilme daha çok oluyor. Bu böyledir. Ha Mehmet'im benim. Çok dikkat etmen lazım. Çok uyanık olman lazım. Yoksa olmaz. Tamam Mehmet'im. Dikkat etmezsen olmaz. Uyanık ol. Dikkat et. Tamam.